Herkese merhabalar, ben Yasmin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün muazzam bir içerikle karşınızdayız. Birbirinden değerli setler gezeceğiz. Efsaneleşmiş bütün dizileri, olabildiğince bütün hepsini size göstereceğiz. Kuzguncuk İlkokulu'yla başlayacağız. Hayat bilgisi. Hepimiz zaten aşinayız, hepimiz biliyoruz. Muhtemelen hepimiz hayat bilgisiyle büyüdük. Çok heyecanlıyım. Gördüğümde bile çok şey anımsadım. Saatlerce mesai olarak oturmuşuz televizyon başına. Beraber onlarla resmen okullu olmuşuz. Hadi gelin beraber gezmeye başlayalım. Rıdvan Kanat Lisesi'ne geldik. Asıl adı Kuzguncuk İlkokulu. Okullu olmak şahane ama ilkokula dönmek gerçekten isterdim. Şöyle bir okul, şöyle bir manzara, daha ne olsun. Hadi gelelim. Efsaneleşmiş dizimizin setine geldik. Daha doğrusu okulumuza. Zaten yani şöyle içeriye de baktığımızda her ne kadar <laughs> göremesek de çok anı birikiyor, çok anı var. Yani hocamızın lafı, hoca camide, sonra o tahtaya çıkıp da bütün öğrencilerimizin ceza niyetine bir ayak havada böyle beklemesi falan şöyle. Ben onları çok yaşamadım. Ben genelde sevilen, sayılan, tembel olmayan bir öğrenciydim deyip alta bütün yorumlarda sen hiç de öyle bir öğrenci değildim falanları da bekliyorum. Çünkü hiç değildim. Atıyorum şu an, yalan söylüyorum. <laughs> Şu bahçeye bir bakabilir miyiz? Yani bir topumuz olsaydı da bir basketimizi atsaydık. Çok güzel. Az İstiklal Marşı söylemediler. Bütün derslerini takip ettik. Bütün okul arasındaki arkadaşlıklarını, dostluklarını, ilişkilerini, her bir şeylerini takip ettik. Onlarla beraber büyüdük. Yani lütfen altıda yorumları yazın. İzlemeyenleriniz var mı? Varsa ne olur izleyin. Yani lütfen izleyin. Okuldan nasıl kaçılır? Hocaya yakalanmadan nasıl kopya çalınır? Neler neler yaptılar. Yani gerçekten bir hayat bilgisi öğrencisi, bir hayat bilgisi okulu öğrencisi olmak bambaşka bir hikaye. Onların da hikayesi bizi çok etkiledi. O yüzden de böyle buraya gelince insanın tüylerinin diken diken olmaması imkansız. Gönül isterdi ki şu an böyle daha hareketli bir vakitte çekebilelim ama malum pandemi. Yoksa şurada bir çocukları da görürdük ama yine buna da şükür. Şu manzara, ya bir dakika, şu manzara nedir? Köprü dibinde. Hani biz burada dört duvar arası bilgisayar başında işte eğitim alanların bir vaktini, bir dönemini yaşıyoruz. Yani neyse ki mezun oldum ama ne büyük anılar, sanki ben okudum burada. Bak gözlerim doldu. Kendi mezuniyetimde, kendi okulumda böyle gözlerim dolmadı. Şöyle bir taş bulsak da taşa böyle bir atsak cama, o da bir aklıma gelmedi değil. Az cam indirmediler, az cam kırmadılar. Müdürümüz yukarıda olduğu için hiç öyle risklere girmeyelim. Bir de maliyeti bize kalır. Öyle. Biraz da yukarıyı gösterelim isteriz size. Çünkü bahçeyi şu an gezebilme iznimiz var. Dediğim gibi pandemiden dolayı gezemiyoruz. Yoksa normalde içeriği de gezebilirdik. Ama bu da vallahi şahane. Şurada bir seksekimiz yok mu? Nasıl yapılıyordu?
Şimdi de üst katına çıktık. Zaten burası da hiç unutulmayan bir gazebo desek bence daha uygun. Daha doğrusu bütün işte molaların alındığı, teneffüs vakitlerinde herkesin kaçtığı, koştuğu alan. Şuraya gelince de zaten bana göre en unutulmaz replik şu. Ahmet Hoca, Ahmet Hoca geliyor, hii yapan böyle ki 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 yapan bir kızcağızımız vardı. <laughs> Çok güzel yapmışlar ya. Daha ne olsun? İnşallah yani eski günlere geri gitmişsinizdir. Şimdi bir sonraki setimize gidelim. Haydi. Evet, Selena gibi her ne kadar Selena öyle böyle bir şekilde girmese de dedim ki bana da yakışan bir zıplamak, bir hoplamak, öyle girmek. Gördüğünüz üzere 1001 direk sarnıcındayız. Gerçekten muazzam. En sevdiğim şey çünkü sesimi ekolu bir şekilde duyabiliyorum. Gerçekten hepimizin muhtemelen yine aşina olduğu bir dizi. Çocukluğumuz bununla geçti. Şöyle bir üç kişi toplanıp az yapmadık. Selena, Selena. Bir anda biri çıkarmış falan bir de. Kötülerin düşmanı Yasmin'di. Maalesef Selena yok. Bugünlük Yasmin var. İdare edin. Yani birbirinden değerli gerçekten sahneler burada çekildi. Az koşmadılar, az savaşmadılar burada böyle kılıçlarıyla. Gönül isterdi böyle bir kötülerin kralı veya kötülerin elçisi olsun da şuradan bir aşağıya fırlatalım. Zaten az da su bırakmışlar. Muhtemelen düşse kurtulamaz. <laughs> Şöyle az bir su birikintisi var. Şaka bir yana düşenler oluyormuş. Biz de çok eğilmiyoruz tabii ki. Evet. Nerede <laughs> kalmıştık? Ya burada var ya ne güzel saklambaç oynanır. Yani bir de renkleri falan değişiyor buranın. Ben çok beğendim set olarak. Yani bir dizi oyuncusu olsam şöyle bir sete beni getirseler muhtemelen beni bir daha bulamazlar. Çünkü ben her yere saklanırım. Burada zaten hatırlarsınız Yüce Honos'umuz vardı dizide. Çok meşhur. Hatta yeri de buradaymış. Artık bilmiyorum, herhalde iki direk arasında mı oturttular adamı, ne yaptılar? Selena hepimizin kahramanı oldu. Dilerim hepiniz izlemişsinizdir. İzlemeyenleriniz varsa mutlaka izleyin. Hatta burayı da gelin, görün, gezin. Çünkü çok güzel. Gelin yukarıya bir bakalım. Orayı da bir gezelim. Şöyle bir Yüce Honos'la falan belki karşılaşıveririz. Olabilir. O yüce ise biz de yüceyiz yani. Bu arada girişinde meşaleler var. İnanılmaz güzel bir girişi var. Hani girerken etkileniyorsun. Yani etkilenmemek mümkün değil. Burada da Allah'a emanet. Burada da sarnıcın şeyi var. Son direkleri. Buraya giriyorsun. Son duanı edip giriyorsun. Sonra da çıkamıyorsun muhtemelen. Çünkü çok karanlık. Allah'ım şimdi bir şeyler çıkacak buradan. <laughs> Evet, kapattılarsa bir bildikleri vardır deyip devam edelim. Bu alanda Mısır'dan kalma firavunlar inşa etmiş. Onlar özel, yani getirtilmiş. Selena için mi getirildi, bir başka şey mi bilemiyorum. Muhtemelen orada Yüce Honos böyle bir şeyleri dile getirince burası da böyle piramit alanı olmuş. Hani onu da lütfen detaylarda belirtelim. Selena!
Selena! Evet, üst kattan da tabii ki aşağıya bakalım istedik çünkü gerçekten çok güzel görünüyor. Hani bu ışıkların cazibesi mi, sarnıcın tarihi kokusu eseri mi bilmiyorum ama etkilenmemek gerçekten mümkün değil, şaka bir yana. Keşke bir tabii ki bizim de bir sihirli elçimiz bir yerlerden fırlayıverseydi ama biz de bunun önünde tabii ki mest olduk. Her sarnıcın üzerinde rakamı var. Bak burada mesela 123 yazıyor. Bak 139, 138. Yani ya adedini gösteriyor ya da aynen ya adeti ya adeti. <laughs> Başka bir şey olacak hali yok. Zamanında işçiler bunları yaparlarken, inşa ederlerken kendilerine ait olduklarını belirtmek ve karşılığında da tabii ki altın alabilmek için kendi parmak izlerini, imzalarını üstlerine kazmışlar, yapmışlar. Keşke gönül isterdi ki bunlar betona dönüşmeseydi. Biz de bir altın külçe karşılığı ya da bir beşli hani bilezik bilmem ne yok, ne kolye, ha, beşi bir yerde falan, hani öyle bir şeyler olsaydı ben de hemen yapardım ama yani bak mesela buradaki farklı. Hepsi birbirinden farklı. 15-20 çeşit hatta farklı imza varmış. Demek ki güzel para kazanmışlar. 15-20 kişi yani düşününce çok iyi. <laughs> Dizi, film perdesi gibi açmak istiyorum. Şöyle. Allah aşkına çıkan şeye bak. İnsan buraya da bir direk mirek koray. Bak ne bu? Hiçbir şey. Ne olduğu belirsiz ama tek önemli bir şey var. Galiba şalterler burada. Ve yakında biz burayı kurcaladıkça bunların şalterleri atacak. Şöyle usulca kapayalım. Bu şaşalı eserin kapısında da ne yakışır? Meşaleler. Bunları da zamanında işçiler yaptı demek isterdim ama onlara ait değilmiş. Gerçekten böyle bir eseri de tamamlayacak en güzel aksesuarlardan bir tanesi meşale olurdu. Bayıldım. Şahane. Bu şekilde. O zaman bir sonraki setimizde görüşmek üzere. Bu kez de böyle. Muhtemelen hepimizin sevgiyle, merakla her bir yeni bölümünün çıkmasını beklediğimiz sete geldik. Ne? Çukur. Ama neresi? Aliço'nun malikanesi, evi, <laughs> artık ne demek isterseniz. Burada tabii ki tekneler aynı zamanda tamir oluyor. Bize dedik ki burayı hemen gelelim bulalım. Muazzam. Şuraya bir bakar mısınız? Yani bana da verseler böyle bir ev, ben de kabul ederdim. Şurada zaten meşhur koltuğu. Arabasını aradık, bulamadık. Muhtemelen onu içeriye kapattılar. Çünkü maalesef içeriye giremiyoruz, kilitli. Evet, denedik, olmuyor. Şöyle bir oturmak istiyorum. Şuraya bir oturdum, bak bir anda bir aliço oldum. Buraya gelince insan ister istemez içerisini bir keşfetmek istiyor ama kapalı. Kapıyı kırsak bir şey olur mu? Ha? Kıralım mı? Hadi kıralım. <laughs> Yalnız deste deste kitap var. Bunları herhalde biri okumuş ya da okuyordur, bilemiyorum. Ama şuradan bir Aa, çay bardağını da bırakmış. Çok iyi. Çok çok iyi burada. Kitap bulamayan, eski eser arayan gelip buradan bir şey söyleyeceğim. Açık burası. Vallahi açık, billahi açık. Gel. Şunun gel bir detayını çek. Değil mi? Neydi? Çukur mahallemiz İdris babamız mıydı? He? Bu arada mekan acayip iyi. Yani şurada hemen denizin dibi. Yani ben her gün buraya çekime gelmek isterdim koşarak. Çünkü yani çok iyi bir yer burası. Köprünün dibi. Yani daha ne olsun hakikaten. Bu arada bir nargile <laughs> şeyi yapmışlar. Neyse onu çok anlatmayalım ama. Yani bir tekne. Ay, ilginç yani. Bu da bir ilgimizi çekti. İlgilenenler varsa söylesinler. Bizi de davet etsinler lütfen. Bir turumuzu atarız. Burada zaten kedi cenneti. Kediler yok. Burada kedi cenneti var. Burada yani kedisini alan bırakan yani lütfen gelip sahiplensinler. Hepimiz sahiplenmeliyiz. Tabii ki şuraya yani bir şey söyleyeceğim. Yani herhalde anne kız oturuyorlar diyebiliriz. Ah gözlere bak, gözlere gözlere.
Dikkat et Yasmin.
Bir de evet anne kızacak. <laughs> Ne kadar güzel gözleri.
Çok sinirli bakıyor.
Aşırı çok sempatik bakıyorlar. Hiç sinirli değiller. Ama şaka bir yana. Yani bunu biz arabası varsayalım. Her ne kadar <laughs> olmasa da bir arabasını aradık ama bulamadık. Yani hakikaten burası çukur. Buraya gelince insan böyle bir kendini bir çukur gibi hissediyor. Ben de böyle deri ceketlerimi giydim. Yani bir rol mol bir şey verirseniz buradayız yani. Bir ulaşın bize. Böyle bir mekan beklemiyordum. İlginç. O zaman bir sonraki setimize gidelim. Artık dur. Onda da şey dönerek gidelim. Şöyle dönelim. Şu an bir çekirdeğimiz olaydı da <laughs> yeseydik. Sineği yuttum galiba. <laughs> Burada da az yani gerçekten şöyle bir sohbetler, şöyle bir kavgalar, bir gürültüler, bir flörtleşmeler, bir cazibeleşmeler, az şeyler yapılmadı. Bu arada oturanlar da varmış. Birazdan muhtemelen ev sahipleri çıkıp bizi kovacak ya da bir çay kahve ikram edecek. Evet, gördüğünüz üzere tabii ki Cennet Mahallesi'ne geldik. Yani bir pembemiz yok mu? Bir yani aşağıki mahallemiz yok mu? Bizim mahalle aşağıki mahalle. Zaten hepimiz aşinayız. Her zamanki gibi Cennet Mahallesi efsaneleşmiş dizi. Şu şelale <laughs> sesinden perişan olduk burada. Neyse. Burası biliyorsunuz ki hatırlarsınız Yunus'un evi. Yunus Ferhat'ın babası. Doğru biliyoruz. Burası da bizim Pembe'nin evi. Zaten orada bir tane çok değerli bir yazı vardı. Onu tekrardan hatırlatacağım indikçe. Buraya böyle hatta güzel aşıklarımız adını soyadını yazmış.
Ha bak, ay yok, Sultan Duygu'ymuş. Tamam, ben <laughs> sizi bir anda Sultan'la Ferhat zannettim, değilmiş. Burada maalesef kalmadı. Ha, aşağıda bir tane hatıra defteri gibi bir şey yapmışlar, bir pano. Orayı da bir gösterelim. Bakın burada Pembe abla diye de yazmışlar. Aa bak, ay bak, gözüme sağlık. Ferhatlar ve küpekler giremez. Biliyorsunuz zaten Pembe'nin evinin önünde o yazı inanılmaz ünlendi, meşhurlandı. Yani Ferhatlar ve küpekler bu semte yasak, giremiyor. Meşhur merdivenleri hepimiz hatırlıyoruzdur. Oynak Balina ve Muharrem'in koşuşları, daha doğrusu inemeyişlerini. Burada da zaten gördüğünüz üzere Pembe'nin evi. Şurada zaten panosunu hatırlıyorsunuzdur. Ferhatlar ve küpekler giremez diye. Vallahi yani anımsamış olduk. Çok güzel tabii ki. Yani hala gerçekten muhtemelen kalabalık, cafcaflı. Şuydu yani, şu bir aşk hikayesiydi. Şu kadar yakın yani. Burası da zaten meşhur balkonu. Bizim Pembe ablamızın. Burada az ayakları uzatıp, az dedikodu yapmadı, az yolları gözlemedi, az yolları kesmedi, az insanlara şöyle bir gıybet vakti deyip evine çağırmazlık yapmadı. Hala çekirdekleri bile yerde duruyor. Bak abartmıyorum, şuraya bak. Bak Allah aşkına bak. Bunların hepsi Pembe ablamızın. Bunları da bilerek bırakmışlar ki turistler gelip burada <laughs> görsün. Kesinlikle öyle bir şey yok ama bu çekirdek muhabbeti de ya şu kadar yani, şu. Ne güzel. Ve tabii ki bunu da eklemeden geçemeyeceğiz. Burası elbette renove edildi. Normalde rengi pembe. <laughs> Adından da anıldığı gibi, bilindiği gibi pembenin rengi ancak pembe olurdu. Ona yakışan ev pembe olurdu. Şu an yani demeyin burası yanlış ev bilmem ne. Burası pembenin eviydi. Rengini maalesef sarıya boyamışlar. Bu şekilde. Güzel bir açılışa güzel bir kapanış yakışır. Artık yani gel git al oraya, tamam oraları anladık. Burası <laughs> kara seviyesi işte böyle. Yani artık ıslandık gidiyoruz. Tamam. Bugün şahane bir gün geçirdik. 4 tane birbirinden değerli set gezdik. Cennet Mahallesi, Hayat Bilgisi, Selena ve Çukur. Hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden şahaneydi. Dilerdik daha fazlasını gösterebilelim ama bu kadarını yapabildik. Dileriz beğendiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesini isterseniz lütfen bize destek olun. Bol bol yorum atın, like atın, yani beğenin, izleyin. Baştan sona izleyin ama. Öyle arada çıkmayın, onlar önemli. Full baştan sona izleyin, o dursun, siz bizi dinleyin ki biz de bunun devamını size gösterebilelim. Beraber anımsayalım, gezelim, görelim ve tadını çıkarmaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.